Selamlar dostlar, yeni satış videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta gerçekten birbirinden güzel kaktüslerimiz, hem de böyle devasa saksılarda, bakar mısınız güzelliğine? Arkadaşlar gerçekten muhteşemler. Şöyle. Bunlar on üçlük saksı arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten kocaman kocamanlar ve muhteşemler. Fiyatlarını soracak olan arkadaşlarım mutlaka olacaktır. Arkadaşlar fiyatlar piyasanın en dip fiyatları olacak. Onu şimdiden belirteyim. Bakar mısınız rebutyalar? Çok güzeller arkadaşlar. Saksılardan dolup taşıyorlar neredeyse. Hiç abartı değil. Bakın şöyle. Bu Melo'ydu yanılmıyorsam. Evet, Melo. Bakar mısınız? sekiz buçukluk saksıda. E tabi yoldan geldiler. Birazcık kirliyiz. Toz pas içindeyiz. Olacak o kadar. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle. Birbirinden güzel muhteşem kaktüsler. Bu kaktüsten uzun zamandan beri çok fazla arkadaşım istiyordu. Buyurun arkadaşlar. Hem çok güzeller hem dolu dolular. Yine bu türümüz muhteşem bir tür. En bol çiçek açan türlerden bir tanesi arkadaşlar. Ve bakar mısınız? Bakar mısınız? Kristatların en güzeli diyebilirim. Çok güzeller arkadaşlar. Formları gerçekten muhteşem. Hele şu göbek güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız göbeğinin güzelliğine? Muhteşemler, muhteşemler. Bunlar ee, kaçlık saksı bunlar? Dokuzluk saksı ama arkadaşlar kaktüsler o kadar büyük ki, o kadar muhteşem ki bakın. Şöyle baktığınızda kesinlikle toprak görünmüyor. Kocaman kocaman gelişmiş kaktüsler. Hele şu arkadaşlar çiçeğini görmeniz lazım. İki renkli çiçeği var. Zaten şöyle bakın baktığınızda dikenleri o kadar güzel ki. Muhteşem dikenlere sahip. Ve yine bir diğer türümüz, bu da çok güzel. Muhteşem bir kaktüs. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar piyasanın en dip fiyatlarıyla çarşamba, perşembe bir dünya kaktüs Instagram'da satışta olacaklar. Şöyle güzelliğimize bakar mısınız? Kaktüsümüzün güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Evet, bu agevler uzun zamandır gelmiyordu. En son geçen sene kışın getirmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakar mısınız agevlerin güzelliğine? Tek rozet değil, yanlar dolu dolu. Muhteşem bir tür ve şöyle kristatlarım var. Bakın.
Çok güzeller. Bunların viyolü üçlüymüş maalesef. Sadece üç tane geldi. Ben de ona dikkat etmemişim. Ve yine bir başka kristatımız, biliyorsunuz bunlar geçen haftalarda da bir gelmişti, satılmıştı. Bunlar tamamen mosmor oluyor arkadaşlar kış döneminde. Bunlardan iki boy getirdim. İster böyle on birlik saksıda, isterseniz sekiz buçukluk saksıda. Tabii ki fiyatları saksı boylarına göre değişecek. Ve yine bu kaktüsümüz arkadaşlar, biliyorsunuz e, en güzel fuşya çiçekli kaktüslerden bir tanesi. Genelde çiçekleri fuşya e, ve tonları olarak bu hafta getirdiklerimin, ama turuncu çiçekliler, sarı çiçekliler de yok değil açıkçası. Ve şöyle güzel bir kristatım var dostlar. Bakar mısınız kristatın güzelliğine? Şöyle kocaman kocamanlar. Muhteşem bir kaktüs. Hemen buraya geçiyorum. Evet dostlar, bu da en güzel turuncu çiçekli rebutyalardan bir tanesidir. Biliyorsunuzdur. Uzun zamandır çok fazla kristat türü satmamıştık. E tabii ki kristatımız da olsundu değil mi? Bakar mısınız? Çok güzeller. Muhteşemler ve hemen buraya geçtim. Nato kaktüsler. Bakar mısınız güzelliklerine? Arkadaşlar bunlar hani gerçekten o kadar büyükler ki şöyle bakın, üstten baktığınızda saksını göremiyorsunuz. Ekstra gelişmiş ve muhteşem türler. Evet, az önce göstermiş olduğum kristatın sekiz buçukluk saksısı arkadaşlar. Onlar da çok güzel, formlarına bakın. Kışın muhteşem bir renk alacak. Ve tabii ki sukulentlerimiz de var. Sukulentlerimiz de gerçekten çok güzel, formları muhteşem. Ve balık kılçığı atlas isteyen arkadaşlarım vardı. Tabii ki uzun zamandır getirememiştim. Nihayet balık kılçığı atlaslarımız da geldi arkadaşlar. Bir de şöyle lolam var. Fakat dostlar ben bunu siparişi oluştururken dikkat etmemişim. Lolalar çıplak kök olarak gelmiş. Hatta çıplak kök demeyeyim, rozet olarak gelmiş. Bakın şöyle. Bu şekilde özel kutusuyla göndermişler. Bu şekilde gelmiş lolalar. İsteyene bu şekilde satacağım. Ama ben bu şekilde almam diyen olursa da bunları ekeceğim, köklendireceğim. Bakın bu şekilde rozet olarak göndermişler. Biliyorsunuz kışın en güzel renklenen türlerden bir tanesidir. Bu benim hatam, böyle dikkat etmemişim çünkü siparişi oluştururken. Bugün ürünleri almaya gittiğimde açıkçası ben de küçük çaplı bir şok yaşadım diyebilirim. Tabii ki hemen sizi yukarıya getirdim. Arkadaşlar geçen hafta biliyorsunuz elimdeki Çinlilerde e, harika indirimler yaptım. E, indirimli fiyatlarla satışını yaptık. Elimde e, az sayıda Çinlim kaldı. Kalanları da şöyle bir göstermek istiyorum. Olur ya almak isteyen arkadaşlar olursa e, onları da bu hafta siparişlerle beraber kaktüslerin yanında gönderebilirim. Şöyle bakın. Bazı türlerden birer ikişer tane kaldı. Bazı türler tükendi.
Şöyle rafları ben tekrar düzenledim. Şu şekilde dostlar. Burada şöyle az sayıda millim var. Burada dostlar e, kalan kaktüslerimi şöyle şu kısma aldım. Şimdi birazdan viyolleri de yukarıya çıkaracağım. Burada kaktüs rafına sıralayacağım. E malum artık önümüz kış. Kış aylarında biliyorsunuz daha yoğun kaktüs ağırlıklı çalışıyoruz. Gerçi Çin'den yine sukulentlerimiz de gelecektir. Şu kaktüsüm çok güzel arkadaşlar. Özel bir tür ve bakın tomurcuğu geliyor, gördünüz mü? Burada yine böyle satışa devam eden türlerim mevcut. Şöyle rafları düzenledim. Kış ayarına geçirdim hepsini. Şöyle çok da fazla hızlı geçmiyorum ki neler var neler yok görün. Evet dostlar, burada da e, işte yerliler var, Çinliler var. Bu rafı da o şekilde düzenledim. Şöyle bakmak isterseniz biraz yavaş bir şekilde geçeceğim. Biten türlerimiz çok oldu. Çoğu türden artık birer tane falan kaldı. Bazılarından kelle aldım, bakın şöyle. Yaz aylarında kel, e, formları bozulmuş. Formları bozulanlardan kelle aldım. Bakacağız, büyüteceğiz onlara. Şöyle. Çok fazla hızlı geçmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bundan sonra yayınlarımız çarşamba, perşembe saat yirmi birde şu anda. Kış saatine girdiğimizde, yani kış dönemine döndüğümüzde saatleri biraz daha öne çekeriz. Ama şu anda saat yirmi birde olacak yayınlarımız. Yani saatlerde oynamalar olabilir. Ama saatler dışında saat, e, yayınlarımız hafta içi olacak artık. Şöyle dostlar, buralarda da satışa devam eden türlerimiz az bir şekilde. Şöyle. Burada, burası genelde yerlilerin olduğu raf ama tabii ki yerlerden de malum arada kayıplarımız oluyor ya da hediye etmek istiyoruz. O yüzden dolayı yerlerden de alan arkadaşlarımız oluyor. Şöyle bakın. Şurada havortiyalarım var. Şöyle az sayıda üç tane foyam kaldı. Şöyle çilli millilerim var, turuncu. Şu şekilde arkadaşlar, Tayland milli bunlar.
Burada da dostlar e, katlı kırmızı ve kuş gözü millilerim var. Şöyle şurada az bir miktarda sanseveriyan var. Burada da arkadaşlar şöyle türlerim mevcut. Bunların hepsini WhatsApp katalogtan da inceleyebilirsiniz. Fiyatlarımız gerçekten çok hesaplı. Şurada da beş buçukluk saksıda yirmi beş lira, yirmi lira, otuz lira, otuz beş lira olan farklı türlerim var. Küçük e, ürün getirmedim bu haftalarda. Olanları da hepsini beraber satışa çıkaracağım. Evet dostlar, bu haftalık benim size göstereceğim ürünler bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videolara yorum ve like bırakırsanız çok sevinirim. Hype puanlarını da alt kısımdan verirseniz memnun olurum dostlar. Ee, ne yapıyoruz? Çarşamba ve Perşembe günü saat yirmi birde Instagram'da canlı yayında buluşuyoruz. Çayınızı kahvenizi alın gelin. Sohbete katılırsınız. İlla alışveriş yapmanız şart değil. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.